Merhaba arkadaşlar. Artık çok çok uzun bir aradan sonra yine
Yo, 2-3 ay geçti. 4 ay, 4 ay.
oğlum ne kadardır video atmıyoruz.
İzlemiyorlar.
Aga be. <laughs>
Evet arkadaşlar, yarın özel bir video Minecraft.
Arkadaşlar yani.
Küfürlüdür, haberiniz olsun.
Ama o kadar da abartmayalım lütfen.
Elmaslarımı sayesine baktım. Arkadaşlar bizim bayağı bir kastımız sunuculu oynayacağız. Yani sıfırdan başlamayalım, onu baştan söylemiş olayım.
Ama bu videonun yorumlarında söylerseniz sıfırdan başlayın diye belki yapabiliriz.
Arkadaşlar
Bilmem.
editör olabilecek birisi varsa parasını veririz. O da verir. Yani videoyu güzel editlendiriyorsa parasını hak eder ve veririz.
Yani paramız var. Allah.
Bu da 5'miş. O zaman arkadaşlar biz yavaştan maça geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an arkadaşıma muş çalıyor.
Hayır oğlum, hayır hayır. Aa, oğlum.
Acıdı mı?
Muşka mı?
Muşta.
Çok az acıdı kanka.
Çok az. Muşta aramadı.
Evet.
Allah.
<laughs>
Daha 11 yaşındasın.
İt.
Ne ya?
İt kopuk.
Arkadaşlar vurmadım. Vursam geberir, bayılır.
Oğlum tabi. Daha 11 yaşındayız. Allah.
Benim de elim acır. Kanka.
Kanka bu arada adamları takip ediyorsun sen. Adamlar seni atlatıyor.
Allah be. Nereye atlatıyor?
Moda.
Ha tamam. Kanka. Bak çünkü ben vursam benim de elim acır. Çünkü demir de şöyle çarpar. Ben bu aldım falan acımaz.
Oğlum, aa! <laughs> Atlayamadım senin yüzünden.
Johnny Sins.
Johnny Sins?
<laughs> Boş ver. Arkadaşlar kim Mia Khalifa'yı takip ediyor?
Oo.
Sadece bir sorudur.
<laughs>
Oğlum ya bu set kalmış üstünde. Hiç sevmiyorum bunu. Gay set benim için. Pembiş pembiş. Arkadaşlar hiç kimse zaten 11 abonemiz var. Kesinlikle ailemizden abone değil onlar. Of, çok iyi çok iyi AC. Peki çekilir misin?
Lütfen yardıma gelin.
Neredesin? Tövbesin mi kalmışsın kanka? Ben çalışıyorum.
Gel ya. Bunu adamı çekmem lazım.
Harbiden yardım ediyorlar.
Görüyor musun lan? Niye kalite izlemiyor mu? Ama bana böyle oluyor. Ya oyun kasıyor.
Hepsini nasıl öldürdüysem artık. Allah! Canım bir.
Geliyorum. Ve son cover.
İşte bu. Aldım kanka.
Bu acı.
Hepsini.
Korktun mu?
Korktum hem de çok.
Adam.
Neden bitmemi bekliyorsun?
Arkadaşlar.
Head toward this point.
Soru. 16 çarpı 16.
Ne alaka?
Bilmiyorum bu. Arkadaşlar bu maçta size çok iyi bir tane bir şey sergileyecek.
Ne?
Aa dur lan Altay bugün bir şey söyleyeceğim.
Help!
Tamamsınız arkadaşlar. Arkaya adam attı. Hemen geliyor. Arkadaşlar hassasiyet paylaşabilirim bu arada.
Bunlar çıkınca üstümü giyeceğim bak.
Tamam dayı.
Canla bir yapmıştım zaten. Evet. HS attım.
Alo. Oldu şey. Al işim var. İşim var işim.
Arkadaşlar ufak bir sorun yaşadık. Ortaya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar. Üç numara lan sen neredesin? Nerede gel lan?
I'm out. Need ammo.
Ortaya atsana bana bilmiyorum.
Oğlum gelme işte. O zaman şurada. Yakından. Gelme. Ha, X, X olmalı. Nerede? Ben P90 aldım. P90 sana vereceğim. Ha?
Önüme adam atladı.
Nasıl? Geliyorum kanka.
Kusursuz tetikçi seti varmış.
Evet, tamam.
Alayım ben o seti.
Evet, alır mısın ama? Dur ben
Yo. Bunun öylesine ala canım istedi.
Sen benden iste, ben sana vereyim.
Yokum lan, canım istedi ondan alayım.
Tamam mı? Tamam, gitme gitme. Ben direkt silahlarımı aldım.
Zaten gitmiyorum ben. Adamların notuna bakıyorum.
P90 bende mi olsam ya? P90 bende kalsın ya.
Ne vereceğim bana?
Ne ki?
Okey gel.
Ne?
Gel ver.
Aha koydum buraya 4x attım.
4x MG iyidir.
3x var ya, 3x.
İşaret at.
Nerede lan?
İşaret.
Awesome.
Göremiyorum.
Hadi ya.
Thanks.
Ha burada. Burada. Nerede lan? Hah burada.
Marked a location.
Ben yanlışlıkla yere sıktım.
Sıkıntı yok. Sen uzak varsa kur.
Okey. Tamam.
Ben alırım ben. Ben alırım.
Canını azalttım.
Kaç yaşındasın?
10.
50.
Senin?
5, 6 oldu.
Awesome.
Senin uzay köprün var mı?
Ben kurdum.
Benim yok.
Bana silah lazım. Hayır yok.
Awesome.
M7'nin mermisini verebilir misin?
Thanks.
Ha M7 alabilirim.
Awesome.
762 verebilir misin? Adam
Attım yere 100 tane.
nerede?
Orada işte.
Burada.
Awesome.
Bakayım ya. Keşke AVM çıksaydı ya.
Awesome.
This ends now, Megatron.
İnşallah bana gelir ya. Köpeklere gitmez.
İnşallah bize gelir.
Prime still breathes.
Köpeklere gitmez mi?
Aynen ya.
How tedious.
Kayıtta mı baksana be.
Evet kanka kayıtta.
Tamam. Zaten kayıt gidiyor.
Devam ki. Adamlara giderse ben kozmik kaykayla bize geliyor.
Yapayım.
Bizim adamlara da Megatron geliyor.
Biz alırız ki.
Harbiden oğlum.
Bana ben sıkamıyorum kanka.
Oğlum bende MG var. Kanka bana mermi verir misin MG'nin mermiyi?
Al ya. 100 tane atarım. Bak bende de bir şey.
Ver kanka. Adamsın lan sen.
Ben direkt almaya gidiyorum bana ne.
Bas kanka.
Alırım ya. Değil mi?
Kanka sen şu an Megatron'un tam dibine girdin.
Zaten onu yapmam lazım. Uzaktan sıkamıyor muyum? Sıkmıyor. Kendi takım arkadaşı robotuna sıkamıyorum ki. Ben hasar veremiyorum. Oha. Komba yaptı hayvan.
O zaman ben de bomba atarım. Oğlum alırsın lan. Kanka bak sana önerim dümdüz gitme adama. Sağ sol yaparak git.
Bir dakika başka birisi de bana sıkıyor. Bana başkası da sıkıyor kanka. Yaptırdı. Yine kaybetmedim. Neyse öldüremiyorum. Heh tamam.
Tamamdır.
Şunu öldürüp tekrar canlandırak.
İlk önce şunlardan uzak bir yere git de.
Gel.
Autobots, roll out!
Belki ben savaşlardan çıkınca.
Awesome.
Aa bu ne olsun? Sarı yıkarım.
Canı bir kanka şeyin.
Boş ver.
Dönüş.
I am Optimus Prime.
Optimus al. Optimus al. Optimus al.
Al.
Ya bana vurma. Boş ver. Kanka bana vurma.
Enerji.
Power overwhelming!
Ne çıktı?
Awesome.
P90 bana vurma. Ben ama sana gıcık mı edeceğim?
Ben sana vurmuyor.
Roll for freedom!
Bir insan iyi olur çünkü adam öldürmemiz lazım.
Çifte P90 oynuyor.
İyi tam çifte P90 oyna. Ne bıraktın?
Şey sen bıraktın. Ha, bunun mermisi eksik. Ha dur adam öldür.
Gel. Hadi.
Evet.
Awesome.
Araba
Allah.
Maximum overdrive.
Çok güzel araba sürüyorum demiş miydim?
Evet.
Tamam. Ve arkadaşlar gidiyoruz.
Arabadan aldın mı?
Evet kanka aldım.
Tamam dur. Dur dur.
Do not grieve.
Awesome.
Etkinleştireyim ben. Tam neyse.
Sen bana koru. Siz falan
Az kalsın molotof alıyordum elime.
Ulan benim sesimi iletilmiyor.
O milletiliyor la.
Oğlum oraya zor geliyor.
Ama o da çok az zor. Oğlum alana bak, kalan kişiye bak.
Oğlum orada çok zordu lan.
Your courage reignites my spark.
Oğlum herkes tekrardan moda geldi. Modu temizledik biz. Deli misin?
Biz neden çok mutlu olmuyor?
Evet.
İlk başladığımda oğlum hayatta kalmak çok zor ya.
Adam şurada çatıda da galiba.
Öyle.
Veya çatıda değil la.
<laughs>
Kanka çatıda değil. <laughs> Kanka dönüş dönüş.
Kanka nasıl sürüyorum ama arabayı? <laughs> Kanka. Bir uçmuş.
Dönüşeceksin mi?
<laughs> Yok.
Oğlum adam içeride.
Dur bakayım.
Mark the vehicle.
I am Optimus Prime.
İçeride emin misin? Emin misin? Bomba çekeceğim. Al şu Optimus.
Ben zaten bomba çek.
Yok ben öldüreyim ya.
Çektim ben bombayı.
Attın mı?
Evet.
Kamer! Kamer kendimi patlatıyorum senin yüzünden.
Out.
Bana niye vuruyor? Aslan kanka bana niye vuruyorsun? Dur da kendimi tutuyorum kanka, senin ağzına sıçayım hemen. Çekil diyorum ya, dibimden çekil diyorum.
Kanka özür.
P90 var. Şunları alabilirim. Tamam orada işine var yapabilirim.
Autobots, do not falter.
Daha aksiyon alabiliyor muyum?
Ya bak kaç yerden çıkıyor.
Awesome.
Kaç kişisiniz oğlum?
Critical damage, but I still
Kaç kişisiniz lan? Kaç kişisiniz lan? Benim oynayacağım ben.
Alabilir misin?
İntikamını alacağım.
Lütfen kanka bir de şu Optimus'u bana çarpma.
Awesome.
Ve hemen götür onu. Canlandır şunu. Patlat canlandır. Oğlum canı bir. Patlarsa ölürsün.
grieve.
Al kanka.
Şöyle götür sonra.
Ben onları alacağım aga.
Of.
I'm recalling a teammate.
Tamam onlar şaşırmasın yerine sözcüsü.
Thanks.
Gidelim gidelim. Ama şu an çok zor gelmem ya. Koşuyor mu? Araç varsa şu an çok iyi. Biz kime bulaştık ya? Geliyorum kanka, tamam. Çatıda biri var sanki. Kayıt tamam. Kayıt devam ediyor kanka. Benim loot neredeydi?
Orada.
Tamam. Adam nerede? İçeride. Orada mı?
Ya kanka burada. Oğlum görmedim adamı.
Watch out.
Dur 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 dur. Çıkamıyorum ki. Çıkamıyorum, hayır.
Kanka bak adam burada.
Tekrar.
Bak bana bakıyor.
Çatıda mı?
Bak vuramadı.
Bomba lazım bana. Sen kaç. Çenga çekil oradan. Şuna bombayı almaya çalıştım da.
I'm recalling a teammate.
Bekle kanka, şu Optimus'u etkinleştireyim. Onun ağzına ağzına vereyim. Tamam. Bir şey vereceğim onun ağzına. Salam vereceğim.
Kanka bak orada.
Ağzına salam vereyim mi? He?
Vermiyorum.
Sen arkadaşımı öldürdün ha. Kuru sana. Kuru pezme.
Oğlum ben nasıl öldüm orada? Kanka ben sana koşarak geliyorum.
Gel. Gel lan. O MG'ne sıçarım seni. Ağam MG'si olmuş.
Onun MG'sine var ya.
Senin MG'n ama.
Yeter lan o.
Vuruyorum duvar arkası. Ama işte o da MG ile vuruyor çok iyi. Bak duvarın arkasına falan saklanıyor kanka.
Pencereye çıksın vuracağım da.
Tak araç oğlum. Şey yapacağım kanka. Arkada bomba var. Şurada bir yerde bomba var da. Ya. Az ileri. Oğlum bak sıkma sıkma sıkma.
Geldim kanka.
Hayırdır lan?
Optimus patlatacak hayvan.
Hayvan oğlu hayvan, gel lan.
Bombam da yok ki.
İşaret at, nerede?
Evde. Evin her yerinde dolanıyor.
Tamam.
Ha, şimdi balkona çıktı. Alamayız ki kanka, MG'si var. Dur lan, ben mutlu P90 alayım. Şöyle çok güzel. Tamam.
Critical damage, but I still function.
Kafasını gösterse alırım. Şerefsiz işte bak. Aşağıya gelecek. İşi sıra. Bak ben odaktan tutan belki alırsın. İkimiz olsak alırız.
Kanka dal.
Dur. Şarjörü yanında. Yok. Kanka gel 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 gel. Aşağı gel. Benim nerede? Gel kanka al şuradan bir tane. P90.
Adam bize bomba çekiyor.
Dur sen. Al şuradan bir tane P90 kanka.
Adamsınız lan. Gelin lan. Kanka bunlar da geldi. Şimdi o adam bitti.
İçeriye molotof attım kanka. Ben şu siz ala koyun.
Oğlum gelin lan, 4v1 atam şuna.
Gel. Gel kanka. Gel. Şu eve sızdım ben. Orada bak pusuyor. Yat! Oğlum bak bunlar benim Optimus'umu çalacak.
Awesome.
Git al Optimus'unu. Bak. MG ile şey varmış kanka.
Your courage reignites my spark.
S12K.
Ya vurmam Optimus'u bana. Ha, P90'ın mermisini alırım ben senden. Dur oraya atma P90'ın mermisini.
Kanka burada.
Zaten 30 saniyelik enerjim kalmış. Alın ne yapayım. Değil mi kanka?
Yani. Kanka ben buraya mermiyi attım.
Tamam. Geliyorum.
Bu da benim lootum.
Ama kanka güzel aldım. Ama bana galiba bir şey deniyordu da. Ne denediği belli değil. M4 var mı?
Till all are one.
Bekle. Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar güzel aldım ya.
Tamam kanka.
Biz niye hiç konuşmuyoruz video ile ilgili?
<laughs> Bekle kanka, şu mermiyi yiyorum.
Arkadaşlar, arada küfür etmiş olabilirim galiba kayıtta. Bunları boş verin siz. Sakın da küfür falan etmeyin.
Sakın.
Bir pisliyiz.
Biz kötü çocuklarız.
Arkadaşlar Of, çok fena hasar.
Dur oğlum dur.
Arkadaşlar, memleketlerinizi yazmayı unutmayın.
Ne alaka?
Bizim Afyon. Benim Afyon, arkadaşımın
Hatay.
Depremzededen çıktı.
Evet.
Maximum overdrive.
Ben depremden çıktım. <laughs> Teşekkürler kanka.
Ben de.
<laughs>
Ben de dediysen ben de.
Kara gümrük yanıyor. Polis AMR diyor.
Alamazsın.
Polis AMR.
Bak Dropsy gel. Optimus Prime.
Kanka vallahi son 2K yerine AMR'yi aldım.
Dropsy gel. Optimus Prime. Allah belanı versin.
Ben sıktım valla.
Dropsy gel.
Marked a location.
Optimus Prime.
O tövbe yarabbim tövbe. Tövbe.
Oh!
Neler görüyorum ben acaba? Arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane shorts vardı böyle. Bunu da yaptık. Video içinde her boku yapıyoruz vallahi.
Hadi gel.
Dur oğlum dur dur.
Awesome.
Kaskı bıraktım bir de.
Atla atla. Sikerim kaskı.
Dur oğlum, kötü kask aldım galiba.
Thanks.
Hemen yelekle kask yiyoruz. Bok gibi. Ama
Gel lan gel gel.
Sür benden.
Oğlum.
Az dinleneyim ya. Az telefonları değişen.
Oğlum bak. Hayır.
Tamam ya. Ha?
Let's go. Form up on me.
Helal olsun. Ver lan telefonu.
Al şunu. Ya kanka niye indin?
Olsun.
Bekle lan. Gel bana doğru.
Gel bana
Kara gümrük.
Roll for freedom.
Hayır.
Niye gel?
Dur dur.
Lan.
Tamam dur.
Yürü bak.
Lan dur dur biniyorum he. Tamam. Hadi sür kanka.
Bir şey olmaz, ölürsün fazla. Arkadaşlar, bu maçı dinleyeceğiz lan. Hayır. Pardon.
Sen tabii ki.
Kayıtta mı?
Yok ya dedemde.
Kaç? Kaç dakika?
24 dakika olmuş.
Kim izler?
Marked a location.
Değil mi?
Hı.
Bak o 24 dakikada bir beğeni falan olsun. Yani. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Araba var araba.
Kanka sen kaç?
Marked a location.
Dur dur ben ineyim.
Kanka senin kaç yaşın var? Evet. Ali. Ali.
Bekle kanka.
Kaç yaşın var?
14.
Oha. Ben alayım.
Canını çok azalttım.
I need consumables.
Koçlar seni öldünüz. İki numarayla sevgili mi oldular? İşaret.
Kaşar ya. Oğlum işte arabanın içinde.
Bunlar ne işiyor bizim takımda?
Kanka sonunda alabildiğin adamı.
Bizim takım nerede oluyor aslında? Patladı, beni öldü.
I got supplies.
M24'ü varmış.
Ben alayım lan.
Al oğlum al, bende AMR var. Aa 6x bulmuşum ben.
Ya bana mermi ver kanka. Okey. 7.62 var yani. Dürbünsüz oynayamıyorum.
Oğlum
Bir de dürbün versene.
bende de fazla yok ki.
Bir de dürbün versene. Kanka 30 tane yeter.
Oğlum bende de 3x var.
30 tane yeter.
Ha 30 tane. Gel.
3x de olur kanka.
Al kanka.
3x.
Buraya da 3x'i dağıttım. Bak dibimde dibimde. Dur lan dur, Optimus almamışım Allah.
Oğlum almasınlar bunları.
Marked a location.
Aldım ben onu.
Roll for freedom.
Gel kanka gidelim.
Ez beni.
Tamam kanka. Al ezdim, arabaya bindim.
Yok oldum ben. Sus. Arkadaşlar sizin gözünüzün önünde başarımı yapacağım.
Aa adam var.
Ben alırım.
Kara gümrük yanıyor.
Dur dur atlayacağım.
Marked a location.
Oy.
Bak şimdi göz atacağım.
At kardeş.
Ya.
Kanka özür.
Ya göz atıyordum sen çıktın.
Özür kanka.
Aa attım ama ölmedi ya. Dur atamadım.
Orada mı adam? Oğlum dur lan, yere yat.
Ben yumruk atarım yani.
Benim asistim var.
Gelsene bir şey deneyeceğiz. Ama yine Optimus'tan. Gitme doğru. Ceylan gözlü.
Durun şey, kim attı onu?
Ben.
Şu evlere bakalım.
Tamam. Gitme doğru. <laughs> Ceylan.
Awesome.
Bak bunlar birini aldı. Kanka 3 adım ben alabilir miyim? İlk adım ben alabilir miyim?
Bir.
Doğru.
Ya atlasana tırımı ben. Tırını satan etek giysin ya. Ama sattım işte. Etek giymem. Pantolon giyerim.
Çok komik ha.
Arkadaşlar çok komik.
Ha ha ha. Ha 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 ha.
31. Sadece bir sayı. Şaka.
Bin.
Ya binmeyeceğim ben.
Ankara yumruk yanıyor. Polis beni arıyor.
Sen git, sen git.
Kabak ben gittiğimde düşüyorsun. O yüzden ileri doğru sürün.
Böyle yapıyorum zaten.
For freedom.
Sen ben çarpsana gidelim.
Marked a location.
Kafana çıkacağım da.
Marked a location.
Boş ver. İşte garajda dur. Ha bir şunu alan geliyor. Aa oradaymış adam.
A victory for all.
Arkadaşlar biz bunu çok yaptık, o yüzden izletmesek mi? İzletem ya.
Aynen ya. İzletelim.
Belki yapamayanlar vardır. Hava atmak amaç değildir.
Evet arkadaşlar.
Şu işe bak ya. Arkadaşlar galiba arkadaşım bombayla AMR bombayı fırlatıyor.